Evet, bu kitap da bitti. Şimdi yenisine başlayalım. Yok, içim rahat etmedi. En iyisi yukarıya alayım. Evet, şimdi oldu. Her şey yerli yerinde. <laughs> Evet, biraz abartılı bir titizlik olmasına rağmen en azından Selim'i Tuğçe'ye kaptırmaktan iyidir. Baksana neredeyse profesör olmuşum. Etraf diplomalarla dolu. <laughs> Ya zaten Selim bu kadar okumuş ve kültürlü bir kızı hayatta bırakmaz.
Tabii tabii.
Ben Melda halamı seçiyorum Duman.
Dur bir sonunu seyredelim. Merak ettim kimmiş kapıdaki.
İyi peki, sırf senin için bakalım. Selim?
Nihayet.
Kusura bakma beklettim. Ama biliyorsun iş, güç, ders, kitap. Ayrıca evinde düzenli olması gerekiyor.
Biliyorum Ayşegül. Zaten bu yüzden tam dört senedir beni bekletiyorsun.
Evet, sen de beni bekliyorsun.
Ben de onu söylemeye geldim Ayşegül. Ben artık bekleyemeyeceğim seni. Sana evlilik teklif edeli tam dört sene oluyor.
E biliyorum, ben de evet dedim. Hatta Selim. Pardon. Ee, on dört Haziran iki bin on öğleden sonra saat dörde de randevu verdim. Ya.
İşte ben onu da bekleyemeyeceğim Ayşegül. Ben bana sürekli vakit ayırabilecek birini arıyordum ve buldum. Yarın evleniyorum.
Ne? Ne? Kimmiş o?
Yıllardır ağaç ettin çocuğu, ağaç. Zavallım. Resmen kök saldı toprağa seni beklerken. Ama artık o acılı günler geride kaldı Selim'cim. Seni kurtaracağım.
Hmm.
Hadi gidelim.
Kurtar beni Tuğçe.
Bu ötekinden daha da korkunç. Bu durumda ben hangi halamı seçersem seçeyim hayatım kararacak. Tek çarem var. İki halamı yeniden bir araya getirmek.
Yani ya senin hayatın kararacak ya benimki desene.
İyi de nasıl?
Ne nasıl?
Düşün düşün. <laughs>
Buldum. İkisinin de çok sevdiği ve uğruna fedakarlık yapacağı birini bulup başını derde sokacağım.
Eyvah, ne yapacaksın bana? Kuyruğuma konserve kutusu mu bağlayacaksın?
Ya sana bir şey yapmayacağım. Kendimden bahsediyorum.
İyi de senin kuyruğun yok ki. Nereye bağlayacaksın konserve kutusunu?
Ya konserve kutusu falan bağlamayacağım. Başka bir yolunu bulacağım.
Ha, istersen yardımcı olabilirim. Mesela merdivenin kenarında dur, seni aşağı iteyim. Ne dersin?
Ne yaparsam iki halam da işi gücü bırakıp benle ilgilenir. Buldum. Ateş sihiri.
Oh! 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 Dokuz sekiz hakkını verin. Ayşegül, neyin var canım senin?
Selda hala ben çok hastayım.
Canım benim.
Ya galiba ateşim de var.
Bakayım.
Baksana.
Hii, sen cayır cayır yanıyorsun. Biz şimdi ne yapacağız? Ee, ben böyle konularda çok deneyimsizim. Ne yapsak? Bence Melda halana gidelim ha?
Hadi gidelim Melda halama gidelim. Ee, <coughs> yani gitsek inan çok iyi olur. Ha?
Tamam peki.
Aa, bizim evde süpürge de mi vardı?
Evet hayatım, tabii ki vardı. Hadi.
E, iyi de niye biz süpürgeyi evi temizlemek için hiç kullanmıyoruz?
Hii, Ayşegül senden bir daha böyle bir şey duymayayım. Süpürge uçmak içindir. Temizlik yapmak için değil. Yeni yeni icatlar çıkartma başımıza. Hadi bakalım atla arkama. Zıpla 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 arkama.
<laughs> Tamam.
Sıkı tutun gidiyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.